Hazar'ı nereden tanıyorsunuz?
Çağırsaydın ben gelirdim baba. Niye buraya kadar zahmet ettin? Yoksa kötü bir şey mi oldu evdekilere?
Bu iş burada bitecek Resul. Al şu silahı. Kan istiyordun. Bu gece burada istediğin kanı alacaksın. Benim kanımı.
Baba? Babam, ben sadece senin elini öperim. Sen atamsın, ben sana nasıl el kaldırırım?
Bedelse bedel. Kansa kan. Beni evlat katili etme. Al vur hadi. Çek tetiği. Elin titremesin.
Baba, öyle deme. Ben bunu yapamam.
Senin gibi evlat olmaz olsun. Sen beni Hasan'ın önünde öldürdün. Haysiyetimi ezip geçtin. Ben barış için söz vermiştim. Yemin etmiştim. Barışı bozan biz olmayacaktık. Can istiyorsan al benim canımı. Evlat acısı yaşatma bana. Hadi çek tetiği.
Baba, babam, kurban olurum ben sana. Yapma ya.
Uzatma Resul. Bitir bu işi. Korkma. Hakkımı helal ediyorum sana.
Ya ben babama silah çekecek adam mıyım? Ben babama bunu yapacak adam mıyım? Ben sadece senin ayağının altını öperim baba. Yapma, kurban olayım. Benden bunu isteme.
Beni buna sen mecbur ettin. Ya ben? Ben oğluma silah çekecek adam mıyım? Peki, şimdi ben ne yapayım Resul? Ne yapayım ben? Bu iş gene bana kaldı.
Baba! Baba! Baba bırak baba! Baba! Yemin olsun! Şart olsun! Evlat yüzü görmeyeyim. Ben de tamam baba. Ben tamamdan geçerim. Kandan intikamdan geçerim baba. Ayaklarını öpeyim baba.
Senin bir damla kanın için ben kendi canımı veririm. Babamsın, kulunun köpeğinim. Öleydim de bu hallere düşmeyeydik.
CC, gemi gidiyor oğlum. Böyle gidersek yetişemeyeceğiz ha. Koş. Koş.
Baba.
Efendim kızım.
Ne olacak şimdi? Zilan'la Hazar abim nasıl kavuşacak?
İş Resul'ün insafına kaldı artık. Ben elimden geleni yaptım kızım. Sen de gördün. Belli ki o fırıldağın aklında başka şeytanlıklar var.
Baba, Resul yine bir kötülük yaparsa?
Korkma. Yapamaz. Bir daha ailemin semtinden geçsin, ellerimle boğarım onu. Yeğenim için, Zilan için sineye çektim. Bir daha da o köpeğin karşısında ezilmem.
Bana hiç inanmadın baba. 5 yaşından bugüne bu böyle. O gün bir tokat attın, mıh gibi çakıldı yüreğime.
Sus. Açma uğursuz çeneni.
Sana belki çok yalan söyledim ama çocukluğumdan beri sana anlatmaya çalıştığım bu mesele yalan değil baba. Senin öz kardeşini vuran, dostum dediğin Hasan Azizoğlu'ydu. O senin dostun falan değil. Dostluk yalan.
Sus. O gün de inanmadım, bugün de inanmıyorum. Hasan adam vuracak adam değil, elini kana bulamaz. Sen aramıza nifak sokuyorsun.
Tamam baba. Sonsuza kadar sustum. Bu meseleyi bir de asla açmam. Azizoğullarının niyeti bizi bize kırdırmaktı. Bunu da başardılar. Ama gün gelecek sen de dost bildiğin o yılanın gerçek yüzünü göreceksin.
Yo, Hasan bana yalan söylemez. Unut bu kini, sök at içinden. Artık sevmeyi öğren, güvenmeyi öğren.
Benim kinim derya deniz olmuş. Unutmak istesem de çıkmayacak içimden. İnşallah geç olmadan sen de görürsün baba. O yılanın iki yüzünden biri cennet, öteki cehennem. İsterdim ki babam bana güvensin. Dediklerime inansın.
Lakin bugüne kadar olmadı. Gördüm ki bundan sonra imkanı yok olmayacak. Madem öyle, ben artık yokum. Beni burada tutacak bir şey kalmadı. Karımı alıp Midyat'a dönüyorum. Gölgemle bile rastlaşmayacaksın artık baba.
Git. Git. Doğduğun güne lanet.
Öpeyim.
Bırak.
Öpeyim. Hakkını helal et baba.